Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak aklının hakkı? Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmakta varmış. Maalesef bana bıraktıklarınla teselli avında. Demek ki elleri boş dönmekte varmış. Bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.